Zamir ve okunuşu. İsmin yerini tutan sözcüklere veya eklere zamir denir. Kur'an tilavetinde zamirin özel bir okunuş vardır. Zamir yazılışı bu şekildedir. Eğer kendisinden önce birleşiyorsa bu şekilde birleştirme çizgisi var. Kendisinden önce birleşme yoksa normal yuvarlak şekilde yazılır. Şu şekildeki gibi. Kendisinden önceki harf harekeli olduğunda zamir uzatılır okunur. Şu zamir, hu zamir var burada. Zamirden önce hareke gelmiş. O yüzden bu hu, hu zamir uzatılır. Önceki harf cezimli veya harekesi olduğunda ise uzatılmaz. Şurada hu zamiri gelmiş. Hu zamirinden önce y harfinin harekesi yok. Harekesi olmadığı için uzatılmıyor. Şurada yine hu zamiri var. Hu zamirinden önce y harfi gelmiş. Y harfinde cezim var. Cezim olduğu için burada da yine hareket cezim olduğu için uzatmıyoruz. Şimdi okunuşlarına bakalım. Lehu, fihi, ileyhi, indehu, ba'dehu, rabbuhu, maluhu, vahdehu, havlehu, ilmuhu, şerrihi, bihi, mislihi, bi emrihi, rusulihi, fealuhu, allemnahu, benihi, anhu, aleyhi, minhu, kelamuhu, ateynahu, fikruhu, kalbuhu. Şimdi Abese suresindeki mavi yerlerdeki zamirlere bakalım. Bu zamirlerin hepsi uzatılıyor. Çünkü bu zamirden önceki bütün harflerde hareke gelmiş. O yüzden hepsini uzatır okuyacağız. Ekferahu, halakahu, halakahu, fekadderahu, yesserahu, feakberahu, enşerahu, emerahu, ta'amihi. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.